Hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü ve tam kıvamında kısır tarifi veriyorum. Bu kısırı yiyenler bir daha başka tarif aramayacak. O kadar iddialıyım, çok lezzetli oluyor. Mutlaka sonuna kadar izleyin ve tarifimi deneyin. Şimdi sizleri bekletmeden hemen yapılışına başlayacağım. Ondan önce eğer kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız ayrıca çok sevinirim. Videolarımı arkadaşlarınıza ve dostlarınıza paylaşmanızı istiyorum. Hemen kısırın yapılışına başlıyorum. İlk olarak bir kabın içerisine üç su bardağı kısırlık bulguru alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. bir yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Pul biber miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir spatula ile biraz karıştırıyorum. Tuzun ve pul biberin her tarafa dağılmasını sağlıyorum. üç buçuk su bardağı kaynar suyu üzerine ekleyelim. Bir kaşık ile güzelce karıştıralım. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Islattığımız bulguru güzelce karıştırdıktan sonra hava almayacak şekilde üzerini kapatalım ve kenara dinlenmeye bırakalım. Bulgur kenarda dinlenirken biz de içerisine kullanacağımız malzemeleri hazırlayalım. Ben sebzeleri önceden yıkadım, hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte doğrayacağım. iki tane salatalık kullanacağım. Ben kabuklarını soymadım. İsterseniz kabuklarını soyarak da kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar ufak doğrayalım. Doğradığımız sebzeleri bir kabın üzerine bırakalım. Bir demet kadar yeşil soğanı da güzelce yıkadım. Beyaz kısımları çok taze ve ince olduğu için ben kesmedim. İçerisine kullandım. Eğer kullanacağınız taze soğanlar daha iri ise beyaz kısmını kullanmadan sadece yaprak kısmını kullanabilirsiniz. altı yedi yaprak kadar marulu da yıkadım. Onu da ince ince doğruyorum. Yarım demet maydanozu da yıkadım, ayıkladım. Olabildiğince ufak doğruyorum. Onu da kenara bırakıyorum. Yarım demet dereotunu da yıkadım, ayıkladım. Onu da ince ince doğrayarak diğer sebzelerin üzerine ekliyorum. Karalahana ekleyeceğim. Tamamen damak zevkinize göre isterseniz eklemeyebilirsiniz ama kısıra çok yakışıyor. Onu da bir patates soyacağı ile ince ince doğradım. İsterseniz bıçak ile de yapabilirsiniz. üç tane orta boy domatesi yıkadım. Kabuklarıyla birlikte küçük küçük salataya doğrar gibi doğruyorum.
Doğradığım bütün sebzeleri bir tepsinin üzerine aldım. iki diş sarımsağı ezerek ekliyorum. Bıçak ile küçük küçük doğrayarak da kullanabilirsiniz. Doğrayıp hazırladığımız sebzeleri bir kenara alalım. Dinlenmeye bıraktığımız bulgurları getirelim. Büyük genişçe bir kabın içerisine aktaralım. En az yirmi dakika dinlenmiş oldu. Tam kıvamında şu anda. yirmi dakika dinlenmesi için yeterli. Şöyle kabın içerisinden sıyırarak büyük bir leğenin içerisine alıyorum. Çiğ köfte leğeni kullandım ama şart değil. Daha geniş bir kap kullanabilirsiniz isterseniz. Bir yemek kaşığı dolu ve tepeli olacak şekilde domates salçası ve bir yemek kaşığı e, biber salçası tepeli ve dolu olacak şekilde içerisine koyalım. Yarım çay bardağı nar ekşisi, kuru nane, eğer taze nane varsa taze nane de ekleyebilirsiniz ve kuru reyhan ekliyorum. Tamamen damak zevkinize göre isterseniz kuru reyhan eklemeyebilirsiniz ama çok yakışıyor. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekledim. Bir beş dakika güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık beş dakika boyunca yoğurdum. Doğradığımız ve kenara bıraktığımız sebzeleri üzerine ekleyelim. Sebzeler sulu ve ıslak olduğu için sebzeyi ekledikten sonra lütfen yoğurmayalım. Sadece ufak ufak dokunuşlarla şöyle narin bir şekilde karıştıralım. Güzelce harmanlayıp karıştırdıktan sonra geriye kalan zeytinyağını ekleyelim. Toplamda bir su bardağı zeytinyağı kullanmış oldum. Bu aşamada tekrar narin hareketlerle karıştıralım. Çok fazla ezmeyelim. Güzelce karıştırdıktan sonra artık servise hazır. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz turşuyla, isterseniz salatayla, isterseniz de yeşillikle ikram edebilirsiniz. Hepsini bir arada da ikram ederek kullanabilirsiniz tabii ki. Ben yeni yaptığım turşuyu kullandım. Turşunun içerisinde şöyle top biberler de vardı. Şimdi sizlere bu top biberle bir sunum hazırlayacağım. Çok lezzetli oluyor. İnşallah tarifimi dener ve sonuçtan memnun kalırsınız. Güzel dönüşleriniz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Sizlere kısırın son halinde gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.